Liderek derket ye, Türkya'yı da derket ye, Süperek derket ye, Starek derket ye, Kralek derket ye, Türkya'yı da derket ye, Ve ketkeser zıma, Ne bütün herkesi, Ne bütün Türkiye'yi, Ne bütün dünyayı, Ve ketkeser zıma, ne bütün herkesi ne bütün dünyayı ne bütün alemi veket ederiz yes, zıma. ne bütün herkesi ne bütün Türkiye'yi ne bütün dünyayı veket ederiz yes, zıma. ne bütün herkesi ne bütün dünyayı ne bütün alemi